Tamam, başlattım.
Oğlum iyi gitti ya.
He ya. Vallahi hep böyle oluyor bize var ya. Hep böyle.
Nereden sıktı göremedim ki.
Ben gördüm vallahi, iki kişi birden sniper'la vurdu. Adam bir vurdu, canımın yarısı gitti.
Tamam başlat. <laughs> Furkan oraya nasıl çıktın?
Bilmem. Bazı yerlerde çıkış yeri var bak. Hadi lan bu sefer kazandık valla.
Furkan ben seni takip ediyorum.
Tamam.
Furkan.
Hı.
Hani bu uçak şeyi var ya deseni.
Evet.
O nasıl oluyor?
Bilmem, herhalde şansına geliyor. Bilmiyorum. Atlıyorum. Birisi var mı? Çok güzel yere atladım var ya. Mis mis.
Vallahi çok güzel bir yere atladım Furkan.
He.
Kimse var mı?
Daha demin oynadık ya, on dokuz dakika sürmüş.
Ama iyi gittik ya.
He. Ha, keleş buldum.
Keleş mi?
Aynen A K kırk yedi. A kask.
Pompalı buldum bir tane.
Ne buldun?
Pompalı gibi bir şey buldum.
He. Ben artık pompalıyı bıraktım, sevmedim.
Ha, bıraktın mı?
Sonradan anladım nasıl bir şey olduğunu.
<laughs> Silah buldun mu kendine?
Ne?
Silah buldun mu kendine?
Buldum.
Bak burada bir tane daha var. Ben bıraktım.
Silah nasıl, güzel mi? Furkan şu elindeki silah nasıl?
He. Vektör mü?
Yani senin elindekinin aynısı.
He, güzel. Ama şarjörü kısa ya. on üç mermi alıyor.
on üç değil mi?
He. Ben dürbün gibi bir şey bulamadım ya.
Dürbün mü?
Hmm.
Gel bende var dört x vereyim.
Yok yok, buldum bir tane. Gel şuradaki evlere gidelim.
Gel buraya gel buraya. Oo, dur nereye geldin dur oo. Hadi gidelim.
Benim bir tane ölü herhalde. Sen uçuyorsun vallahi bende.
Uçuyor mu?
He. Bir uçuyorsun bir iniyorsun aşağıya. Çok değişik.
Allah Allah.
Aa, dürbün. altı x mis.
Ben kullanamıyorum ya altı x.
Niye ki? Bence çok güzel.
En fazla en fazla dört x'i kullanabiliyorum.
<laughs> Uçak.
Neredesin?
Buradayım.
Tamam. Bir boşalmadı la burası böyle. Topluyorum topluyorum. Bitmiyor.
Furkan biraz uzaklaşsak bu çizgiden iyi olacak.
Tamam. Takip ediyorum seni.
Çok yanlış yere gidiyoruz. Yok böyle gideceğiz. Ne yanına gideceğiz?
Arkandayım. Ne oluyor? Adam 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 adam.
Eee anam anam biri çıkıyor. Furkan biri çıkıyor.
Bayılttım.
Ha nerede? Ha nerede? Nerede?
Gördün mü bak. Korktum lan.
Ne gördüm. Abi senin, senin gözün çok keskin ya. Furkan bir daha var.
Arkada adam var. Arkamızdaymış vallahi şey. Öldürdüm onu da. Arkadaşı var, dikkat et.
Abi benim leşle. Ha nerede?
Haritada öyle gördüm.
Hadi gidelim.
Ben sıktım.
Furkan biri mi var?
Ben ben.
He.
Parmağım dokunuverdi.
Tamam. Öcü.
Nasıl iniyoruz la suyun altına?
Bak orada dal yazıyor ya.
Ha. Ha tamam tamam. Ben de yazmıyor öyle. Boşluk tuşuna iki kere basacakmışsın.
He. Şu an senin şey kıçına bakıyorum. Çok durdun muydun şey canın azalıyor.
Ee, fark ettim. Aşağıda kırmızı akciğer gibi bir şey var. Görüyor musun beni?
Görüyorum. Ne ara çıktık o?
He.
Sen enerji içeceğinin ne işe yaradığını biliyor musun?
Buraya biri gelmiş. Bilmiyorum.
Herhalde hızlandırıyor.
Ne işe yarıyor?
Hızlandırıyor.
Hızlandırıyor mu?
Herhalde.
Kendim bilmiyorum, bana soruyor.
<laughs> Gel ortaya gidelim.
Furkan çizgide değiliz.
Aha düştü düştü düştü. Bak orada bak orada bak bak. Gittiğim yerde. Hala havada. Gördün mü?
Çok uzakta, oraya yetişemeyiz.
He.
Furkan buralara birileri girmiş, gidelim.
Aynen. Gel, arkada araba var. Kullanmışlar bu arabayı. Adam var.
Furkan biri sıkıyor.
Gitme gitme. Arabayla öldürür bizi şimdi. Arabanın içinde bizi öldürür. Gördün mü?
Yo, görmez. Furkan.
Şuraya gideyim. He.
Benim racon az ha. Bir yere dur da racon toplayalım.
Tamam. Bak boşaltmamışlar burayı. Senin silahın ne? dokuz milimetre mi mermisi?
Ee,
Ne?
sen bana verdiğin silah.
Gel, ben de ondan yüz yetmiş tane mermisi var onun.
Ver.
Peki nasıl veriyorduk? Bıraktım bak. Aldın.
Hani bu değil ki.
O değil mi? Sen şunu kullanmıyor musun?
Adam.
Daha bak yerini tutuyorum silah. Furkan Furkan bir sıkıyor Furkan.
Bir tane daha var.
Furkan eve gel. Eve gel eve. Ha nerede?
Saklanıyordur. Saklanıyordur, dikkat et. Gürkan on altı kişi kalmış bak, dikkat et. Ölmeyelim.
Furkan bize düşüyor.
Kırmızı bölgedeyiz, dikkat et. Adam nereye kaçtı ya? Sen mi sıkıyorsun?
Yo.
Adam var mı? Kaçmış herhalde.
Görünürde yok. Furkan dur bak.
Aynen kaçmış.
Dur bir gelme. Bu silah mermisini nereden biliyoruz?
Çantaya tıkla. Silahın üstünde yazıyor bak.
Ee, herhalde beş elli altı.
Ne?
beş elli altı.
beş elli altı. Bende olan yok.
Ondan yok mu?
Aynen.
Tamam. Eyvallah.
Rica.
Daha şurada. Daha şurada bir sürü rajör vardı. Onlar nerede?
Bak şu adamın baktın mı? Şu adamın sandığına.
Bakmadım. Buldum bir tane daha. Bir tane daha buldum. Bir tane daha buldum. He benim çantam dolmuş.
Bak beş elli altı var bunun içinde.
Benim çantam dolmuş.
beş. Ha. Bak onun içinde beş elli altı var, altmış dört tane.
Dur ben şu lazım olmayan şeyleri bırak. Şunu bir bırakayım. beş elli altı, beş elli altı.
Gürkan on kişi kaldı.
Ee,
Yo. Yine ölmeyek bak daha deminki gibi.
şunu da bırakayım. Şunu da bırakayım.
Ondan sonra. Abi o kadar çok eşyam varmış ki. Herhalde yeterdir bu kadar. Benim çantam bir level var ya.
Bir level mi? Benimki de iki.
Hmm.
Bak beş elli altı var.
Benim çantaya ihtiyacım var. Buldum da. Dolu ya, her yerim dolu.
Ha. Kanka hadi hızlı ol bak.
Birkaç.
dokuz kişi kaldı. Dikkatli olmamız lazım.
Ha. Oğlum çantada. Benim neyse ben çanta bulalım hadi.
Ne oldu? Gel şöyle gideceğiz.
Hadi gidelim.
Kanka eğilerek gel.
Hadi gidelim.
Arabaya binmeyek. Alan zaten çok küçük.
Ne?
Arabaya binmeyek gel.
Tamam. Tamam.
Adam var mıdır?
Bilmiyorum.
Aha var.
Adam var. Vallahi var.
Gel. Hemen şu kayanın arkasına geçek. Kesin şu evde biri var var ya, bir kulübede gibi bir şey var ya. Aha var vallahi biri var. Tam ilerimizde.
Bence yok gibi.
Haritaya bak görürsün bak orada. Turuncu işaret var.
He.
O adam var demek oluyor. Gürkan yedi kişi kaldı.
Furkan bir yere çömelelim, bekleyelim.
Etrafa bakıyorsun değil mi?
Olur mu?
Ne? Yo, adam var mı diye bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum. He. Doğru, zaten dibimizde.
Adam adam adam.
Ha, nerede?
Taşın arkasında.
Furkan, Furkan çizgiye Furkan. Anan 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 anan.
Bayıldım. Öldüm.
Furkan, Furkan içeri gir.
Sen de mi öldün ya? Of ya, yine aynısı oldu ya.
Furkan öldü. Öf ben ö, ö, ben de öldü. Adamın elinde ne var öyle? Ya, ya yine dördüncü olduk ya. Of ya.
Oğlum biz gelişemiyoruz ya.
Ya of of.
He.
Hadi bir de. Hadi bir de.
Tamam.